Merhaba arkadaşlar. Şimdi sihir yapacağım. Bir, iki, üç. Görüyorsunuz. Olmadı gibi. Ses geliyor. Bakalım yere ama yerde var mıymış? Ben de çok şaşırıyorum bu arada. Yok. Yok, yerde yok. Bir başka yerlere bakalım nereye gitmiş. Yok. Göstereyim. Ama şimdi altımdan getireceğim. Heh, telefon düştü. Hokus pokus, hokus pokus, hokus pokus. Fırladı. Ama ben elimle fırlattım bunu. Şimdi bu kalemi, gördüğünüz kalemi şöyle koyuyorum. Dik durabilir mi? Duramaz. Ama durdurabilirim. Dik dur. Dedim ve biraz durdu. Ve böyle duruyor. Görüyorsunuz. Duruyor. Bıraktım. Hala duruyor. Ve düştü. Hmm, başka ne sihir yapsam acaba? Şöyle bir sihir yapacağım. Böyle yapacağım ve bıraktığımda burası kırmızı olacak. Hepsi kırmızı olacak. Çıkarıyorum ve kırmızı ve buralara şey. Döndürüyorum. Aynı. Hiç bir şey yok, fark yok. Her tarafı böyle. Hep bu kodlar da değişmiyor. Hiçbir kod yok. Şimdi başka bir sihir de yapacağım. Buradan bir çizik yok hiçbir yerde, değil mi? Ama şimdi olacak. Buradan çıkarıyorum. Kalemin ucu tam şu kısma uyuyor. Şöyle döndürüyorum. Ve tam bir uç gibi gözüküyor. Çok sivri.
Bu sihirin mantığını gösteriyorum. Yani söylüyorum. Kalemi elimden düşürüyorum. Ama hiç böyle bir yer ayarladım. Ay, şurada bir şey geldi. Böyle bir yer ayarladım. Çünkü e, hile yapmak için şöyle düştü, ses çıkmaması için. Ama bir yerlere geliyor. Ee, yoksa odamda, masamda çekerdim. Bir kere çekmiştim ama o olmadı çünkü yerde ses çıkmıştı ama tamamen e, odamda daha iyi olmuştu. Sessiz de nasıl video atılacağını bilmiyordum. Böyle bir video attım. Hileyi söyleyeyim. Düşürüyordum ama tam kalemi başka bir yere koyuyordum. O yüzden böyle yaptım. Bir kafamı uzattım. Kalemi farklı bir yere koydum. Ve bakış açısını kalemi göremeyecek şekilde ayarladım. Ve kalemi görme görmeyeceksiniz şeklinde oldu. Ve nasıl e, şöyle yaptım diğerinde, diğer numarayı da şöyle e, şuraya koydum. Kaybetme numarasını gösterdim, yine yoktu. Ondan sonra oradan çıktı. Sihir numaraları bu. Daha fazla sihir numara, sihirli numara istiyorsanız e, takip edin diyorum ama takip etmezseniz de olur yani.